Ramazân-ı Şerîf'te her güne bir cüz tanıyalım. 20. Cüz. Bu cüzde Neml suresinin 56 ila 93. ayetleri, Kasas suresinin tamamı ile Ankebut suresinin 45 ayeti yer almaktadır. Neml suresine baktığımızda, Neml suresinin 54 ila 58. ayetleri arasında Hz. Lut'un helak edilen kavminden bahsedilir. Bu iğrenç halk, Hz. Lut'u iffetli olmakla suçlayıp şehri terk etmesini isterler. 59 ila 81. ayetler arasında Allah Teala'nın yüceliğinden bahsedilir. Gökleri ve yeri kim yarattı? Dağları sağlam bir şekilde kim yerleştirdi? Denizde size yön bulmayı kim öğretti? Rüzgarları gönderen, gökyüzünden suyu indiren kimdir? Elbette Allah'tır. Allah ile beraber bir ilah daha var mı? Elbette yok. Tüm hakikatlere rağmen yine de inanmam diyen günahkarlar için de üzülme diyor Rabbimiz. Rabbinin verdiği nimetler çoktur. Rabbin gizli şeyleri de bilir. Sen kulağını hakka kapatanlara söz duyuramazsın. 82 ila 93. ayetler arasında kıyametin kopacağı, koptuktan sonra çetin bir hesaba çekileceği, iyilikle gelenlerin mükafatını göreceği, kötülük ile gelenlerin ise yüzlerinin üzerine sürtülerek cehenneme götürülecekleri anlatılır. Rabbin yaptıklarınızdan habersiz değildir ayetiyle Neml suresi bitmektedir. Kasas suresine baktığımızda Kasas kıssalar demektir. Hz. Musa ile ilgili değişik kıssaların anlatıldığı suredir. Sure sonuna kadar Hz. Musa ve onunla ilgili olan kıssalara temas eder. Kıssaların amacı ibret almaktır. Mekke'de nazil olmuştur. 1 ila 6. ayetler arasında kibirlenen ve kendisini ilah gören Firavun ve ona itaat eden halkına bir uyarı verilmekte, zayıf ve mustazafların ise iktidara sahip olacakları anlatılır. 7 ila 13. ayetler arasında Hz. Musa'nın annesine gelen ilham ile bir sepete konularak nehre bırakılması, kız kardeşinin sepeti takip etmesi, nihayet sepetin Firavun'un karısına denk gelmesi, Firavun'un karısının bu çocuğa sevgi besleyerek onu büyütmek istemesi, bebek Musa'nın kimseden süt içmemesi ve sonunda süt anne niyetine yine kendi annesine verilmesi anlatılır.
14 ila 22. ayetler arasında gençlik yaşına gelen Musa'nın istemeyerek Firavun'un ailesinden birisini öldürmesi ve bunun duyulması, Musa'nın şehri terk etmesi ve Medyen'e kaçması anlatılır. 23 ila 28. ayetler arasında Hz. Musa'nın Medyen şehrinde çobanlık yapan ve kuyunun yanında hayvanlarını sulamak için bekleyen iki kızı görmesi, onlara yardım etmesi, onların bu durumu babalarına anlatması, babaları olan Şuayb peygamberin Hz. Musa'dan yanında 10 yıl çalışmasını istemesi, bunun karşılığında ona eş, iş ve aş vermesi konuları anlatılmaktadır. 24 ila 35. ayetler arasında Hz. Musa'nın 10 yıl sonra ailesiyle birlikte geri dönmesi, yolda Tur Dağı'nda bir parıltı görmesi, orada Rabbi ile konuşması anlatılır. Rabbi ona Firavun'a gitmesini emreder. Musa yıllar önce yaptığı olayı söyler. Allah Teala ona destek olacağını ve Harun'u da onunla birlikte peygamber olarak göndereceğini söyler. 36 ila 50. ayetler arasında 36 ila 50. ayetler arasında Firavun'un iman etmemesinden, daha da azgınlık göstermesinden ve kendisini ilah olarak ilan etmesinden bahsedilir. Sonra Peygamber Efendimiz'e bu olayların özeti ve bir takım hikmetler anlatılır. Peygamber gönderilmeden bir halkın helak edilmeyeceği, peygamberin istediği kimseleri hidayete erdiremeyeceği ve ahiret ahvaliyle ilgili bazı konulara temas edilmiştir. 76 ila 88. ayetler arasında Karun'dan bahsedilir. Çok zengin ve bilgili olan Karun şımarır ve kendisini büyük görmeye başlar. Karun gibi zengin olmak isteyenler olur. Ama Karun bir müddet sonra malıyla birlikte yerin dibine geçirilir. İşte dünya hayatı budur. Onu yeryüzünde kibirlenmeyen ve fesat çıkarmayan kimselere bırakacağız ayeti ve Allah ile birlikte kimseye ibadet etmeyin ayetiyle sure bitmektedir. Ankebut suresine baktığımızda Ankebut örümcek demektir. Allah'tan başkasına ibadet edenlerin durumu örümceğin yuvasına, ağına, tuzağına düşmüş bir avın durumuna benzetilmiştir. Mekke'de nazil olmuş ve ana konusu tevhiddir. 1 ila 13. ayetler arasında anlatılan bazı hakikatler şunlardır. Sadece iman ettik demekle kurtulacağınızı mı zannediyorsunuz? İmtihanlar olacaktır. İnsan anne ve babasına itaat etsin, hatta müşrik olsalar bile. Sadece dini konularda onlara itaat etmeyecek.
İnsanları bile bile günaha sürükleyenler hem kendi günahlarının hem de günaha sevk ettikleri kimselerin günahlarının aynısını yükleneceklerdir. 14 ila 27. ayetler arasında önce Hazreti Nuh'tan sonra da Hazreti İbrahim'den bahsedilir. İbrahim peygamberi yakmak için müşriklerin tuzak kurduğu anlatılır. Hazreti İbrahim müşriklere şu hakikati haykırır. Siz dünyada iken aranızdaki bazı muhabbetler nedeniyle putlara sevgi besliyor, onlara ibadet ediyorsunuz. Ancak kıyamet günü birbirinizi lanetleyeceksiniz. 28 ila 35. ayetler arasında Hazreti Lut'un helak edilen kavminden bahsedilir. Onlar iğrenç işler yaparlar. Hazreti Lut onları uyarır ama onlar uyarılara kulak asmazlar. Allah Teala da onları büyük bir azap ile cezalandırır. Onların üzerine volkanik taşlar ve küller gönderilmiştir. 36 ila 45. ayetler arasında ise diğer peygamberlerden ve helak edilen halklarından kısaca söz edilir. Allah'tan başkasına ibadet edenlerin örümceğin tuzağına düşmüş av gibi oldukları vurgulanır. Bu kıssa ve olaylardan akıllı kimselerin ders çıkardığı anlatılır. Son olarak sana gelen vahyi oku, namazı kıl, zira namaz fuhuştan alıkoyar. Allah'ı zikretmek en büyük ibadettir denilir ve bu şekilde cüz bitmektedir. Yarın 21. cüzde buluşmak dileğiyle hayırlı Ramazanlar.